Arkadaşlar selamünaleyküm. Daha yeni ben işten geldim. Tam yemek yiyordum bahçede. Biri benim sayfama tıklamış. Size bir şey söyleyeyim. Ben bunu dün paylaştım. Ben bunu gek falan zannettim. Birileri böyle acındırmaya falan yaptılar sandım. Buğra Pelin arkadaşım yazmış. Abi ben bunu tanıyorum, bu aile bizim köyün orada diye. Benim moralim Allah bullah oldu anında. Sizden rica ediyorum, eğer bu aile gerçekten varsa orada bunu bana bulmanız lazım. Anında yarın lütfen hepinizden rica ediyorum. Bana o köyden bakkal, market ne varsa bana birinin telefonu lazım. Veya o köyün yakında bir arkadaşımın. Lütfen. Şunlara bak ya. <laughs> Ben kafayı yiyeceğim. Böyle şeyler oluyor, biz kendimden utanıyorum ya. Şu çocukların haline bak. Of, kafayı yiyeceğim Allah'ım, ben ne yaptım ben? Kendimden utanıyorum. Utanıyorum, utanıyorum, yemin ederim utanıyorum ya. Şu annenin gitsem bir elini öpsem ya. Ben kafayı yiyeceğim ya. Arkadaş, bana bunların numarasını, bana bir oraya gidecek biri lazım. Bu çocukların okulları var ya, okulların yemekleri yok bunlar, okulları nasıl ödeyecekler ya? Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim sen yardım et. Allah'ım. Arkadaşlar hadi özür dilerim. Bana bunu bulun, bana bu köyden birini bulun. Bunların olduğu Zonguldak'taymış. Ereğli köyü mü ne kasabası. Bana bu köyden biri lazım. Lütfen bana gönderin onun numarasını. Bakkal mı, market mi var orada, yoksa biri mi var oraya gidecek bunları tanıyan? Bana bir numara lazım, bir telefon numarası ya lütfen. Değilse ben uyuyamam bu gece. Hadi bana eyvallah. Olmaz böyle şey ya, olmaz ya. Şunların haline bak ya. İşte beni mahveden bunların gözleri ya, şunların insan bunlar ya. İnsan bunlar, şunlarda insanlık var ya. Biz neyik, biz ne bakıyoruz ya. Bedavaya yaşıyoruz be, bedavaya. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim arkadaşlar.